Evet, Ali Ersin Varol'dasınız arkadaşlar. Ee, asrın buluşunu açıklıyorum size. Şimdi kendi buluşum arkadaşlar bunlar. Ali Ersin Varol buluşu. Şimdi arkadaşlar burada e, floresan lazer okuyucuyu görüyorsunuz. Burada hareket kısmı, motorlu hareket kısmı. Yani türbün yeter ve burada mil arkadaşlar. Hard disk yüzeyi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani sizin gördüğünüz gibi dönmüyor falan filan, gerek yok. Şuradan okuyor arkadaşlar. Lazer okuyucu buradan geçiyor. Aşağı doğru iniyor. Ok şeklinde okuyor arkadaşlar. Şimdi bu da başka bir şekli mesela kare arkadaşlar. Yuvarlak, dikdörtgen, altıgen. İstediğiniz şekilde yüzeye ayarlayabilirsiniz. Hard disk yüzeyini okuyor yine arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru. Kafa miktarını istediğiniz kadar ayarlarsınız. Floresan lazer okuyucu sekiz, on, üç, beş kaç tane isterseniz koyarsınız. Dördüncü mesela şu mesela bu da aynı şekilde çalışıyor. Böyle kafayı okuyor. Bu şekilde. Bu da mesela bakın e, buradan böyle, buradan böyle okuyor. İstediğiniz şekilde yani onun şeklini size ayarlıyorsunuz. Hard disk yüzeyi efendim beşinci de bu şekilde okuyor. Gördüğünüz gibi. Evet efendim. E, şimdi a, anlamaya kaldım arkadaşlar. E, Türkiye Cumhuriyeti e, Silahlı Kuvvetler e, Aselsan e, Askeri Elektronik Ticaret A Ş ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağışladım arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na. Ali Ersin Varol icadı. Hayırlı kullansınlar. E, patentlerini kiralasınlar, kiraya versinler. Teşekkür ederim. Sağ olun. E, Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Çok sağ olun efendim. Ha pardon, e, bir, bir şey daha vardı arkadaşlar. E, ikinci, ikinci buluşum arkadaşlar. Onu da tanıtayım size şimdi. Evet. Şimdi floresan lazer, evet arkadaşlar. Floresan lazer. Ee, şimdi bakın burada e, gördüğünüz gibi buradan e, tel geçiyor ve e, parlama noktasına gelince e, direktmen efendime söyleyeyim okuma haline geliyor. Burada e, U şekline dönüyor arkadaşlar. U şekline dönüyor. Burada bir mesela altıgen lazer okuyucu yönü. Burada hareket kısmını e, biliyorsunuz sağlı sollu olabiliyor. Birinci floresan lazer okuyucu, ikinci floresan tam kapasite, yani gördüğünüz gibi tam kapasite. Sekizgen istediğiniz kafa miktarında koyarsınız. bir ila sekiz yüz on iki istediğiniz kadar kafa miktarı ayarlayabilirsiniz. Evet efendim. Ali Ersin Varol buluşlarından ayrılmayın. Çok teşekkür ediyorum. Ee, saygılar iletiyorum askeriyemize. Ee, askeriyemizindir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar. Sağ olun.